Mustafa Ezener ağabeyinin oğlu Said Ezener ağabey.
Evet.
Evet abi, siz de Üstad Bayramı hatıranızı, babanızın hizmetlerini aşağı yukarı.
Fazla, fazla bir hatıra yoktu bende. Ee, elli sekiz, elli dokuz, altmış o yıllarda e, üstadımızı defalarca gördüm. İlkokula gidiyordum. Babam üstadımızın hizmetindeydi. Efendim babamız burada diye sık sık e, çıkar giderdim ben merdivenden yukarıya. Çocuk diye polis ilişmezdi bana, karışmazdı.
Hangi evde abi? Şimdiki
Şimdiki ev, şimdiki ev. Yandan merdivenden çıkıyor, aşağıda ev sahibi oturuyordu. E, o sayede defalarca gördüm üstadımızı. Bir keresinde abdest alıyordu. Arkasından geçtim. Yine bir pazar günü e, akşama doğru e, uğramıştım. Babam bazen kalırdı, gelmezdi eve. Burada kalacağım derdi. O ikindi vakti,
haftanın, haftanın üç dört günü üstadın yanında kalıyor evde.
evet, evet.
Birkaç günü eve geliyor değil mi?
Birkaç gün eve geliyor. İhtiyaca binaen. O tarihlerde elli sekizde falan malum e, abilerin çoğu cezaevinde. E, üstadımız kimse azaldığı zaman veya kalmadığı zaman e, gelir e, Ezeler, Rüştü Çakın. O zamandan Şaban, Vahşi Şaban abi, Tahir abi, bunların münavebeli üstadın e, hizmetini görürler, nöbetçi kalırlar.
Üstad size üzüm vermiş ya.
Onun için bir pazar günü e, öğleden sonra varmıştım. Baktım salonda kimse yok, hiçbir abi yok. Tam dönüp gidecektim. Kapıdan, üstadın odasından Zübeyir abi çıktı. Baban içeride dedi. Gir gir kapıyı çal gir dedi. Kapıyı çaldım, girdim içeriye. Baktım abiler oturmuş. Halka olmuşlar. Şöyle yapacağım. Halka olmuşlar. Efendim, Katip Osman abimiz vardı. O da bağı bozmuş da üzüm getirmiş. Bir sepet üzüm getirmiş. Dökmüşler sineye.
Kim getirmiş abi üzümü?
Katip Osman ağabeyimiz vardı.
Katip Osman abi.
Heh. Onun bağı vardı. Bağı bozmuş, üzüm getirmiş. Abiler halk olmuş, üzüm yiyecekler. Üstadımız yatağına oturup bağdaş kurmuş, oturmuş. İçeri girince elini öptüm. Ondan sonra başımı okşadı. Sordu. Dedi Ezener abi ne oldu? Sait. Maşallah dedi. Tok bir sesle onu işittim. Ondan sonra bir şeyler söyledi, anlayamadım. Ne söylediğini. Çocuğuz nihayetinde. Ama maşallah dediğini duydum.
Evet.
Şive farkı olunca da sonra söylediklerini anlayamadım. Ceylan abi, oturduk Ceylan abinin yanında, o da vardı. Ceylan abinin de bir usulü varmış. Herkese numara tuttururmuş. Akıl, aklından bir numara tut dermiş. Biz de bilmiyoruz. Sait bir numara tut dedi. Tuttuk bir numara. Ondan sonra ha, çok zeki olduğu için Ceylan abi hem mukallit hem zeki. İlk numarayı kendine isabet ettirirmiş. İlk numara çıkan da seçme hakkı varmış. En iyisini seçermiş böyle. Yine yaptı numarasını orada. İlk şeyi numarayı kendine düşürttü. Üzümün en iyisini seçti, bir salkımı aldı. Ondan sonra sırayla abiler aldı. Bana da çocuk var, azıcık verelim yesin gitsin demedi. Bana da adam yerine koydular. Bayağı bir salkım üzüm bana da düştü. Üzümü yedik. Ondan sonra ben o
Abi babanızdan bu kitap evinden falan bahsedin şeyi.
ondan sonra e, ben ayrıldım, eve gittim. E, zaman zaman e, Peder Üstad'ın yanında kaldığı zaman e, evden eve gelmediği zamanlar evden tez, üçlü bir sefer tasımız vardı. Yemek bile taşırdım.
Hmm.
Abiler yerlerdi. Yine bir akşama yakın, tam akşama yakın e, yine e, vardım üstadın evine çıktım.
Ha, tamam.
Üstadımız tam abdest alıyormuş, arkasından geçtim. E, akşam yakın beş on dakika var ezan okunmasına.
Abdesti nerede alıyordu abi?
Hemen girişte çeşme vardı.
He, he.
Altında büyük bir yalak vardı böyle.
Tamam.
Abdest orada alırdı. Geçtim, babam dedi, ben hemen gelmeyeceğim, ben eve gidiyorum, var mı bir şey dedim. E, dur dedi, dur. Beş dakika var akşama. E, çocuğuz tabii, namaz falan kıldığımız yok da. E, ama abdest al dedi, namaz kıl öyle git dedi akşam namazı. Babamız ne derse biz yapardık yani. Evde bile olsa babamız namaz kıldırdı, kılardık, ne derse yapardık. Yani şuurlu olmasa da, bilinçsiz olsa da abdest aldık. Pederin yanında duruverdim. Üstadımız hazır zaten geçtiğim vakit. Akşam namazı arkasında. Pederin yanında ben duruverdim. Şöyle bir akşam namazı kılmak nasip oldu üstadımız arkasında.
Elhamdülillah. Maşallah. Maşallah.
Pederin Mimar Sinan Kitabevi diye Mimar Sinan Caddesi'nde, Mimar Sinan Camii'nin karşısında kitap evi vardı. Mimar Sinan Kitabevi diye.
Abi bir, bir şey yapayım ben, bir araya gireyim istersen.
Paşa'dan gelen abiler, Paşa'dan gelen, evet.
Ee, <clears throat> kardeşler, Üstad elli üçten sonra o evde kalmaya başlıyor. Orada iki tane ağabey var. Bütün dünyayla Türkiye ile irtibatı sağlayan iki tane abi, ikisi de, ikisi de dükkanı olan abi, dükkanı hizmet için açıyorlar.
Ha.
Birisi Said Ezener abinin babası Mustafa Ezener abi, emekli astsubay asker. Çok kahraman bir abi dedim ya, şimdi abi anlatacak dükkanın özelliklerini. Karıştırmayın diye söylüyorum. Onun yakınında bir dükkan daha var. Boyacı Rüştü abi. Yani Süleyman Rüştü Çakın abi.
Ha.
Üstada gelen mektuplar, giden mektuplar, gelenler üstada direkt gidemez. Önce bu abilere gidiyor, onlar aracı oluyor.
Gidemez.
Durum müsait mi değil mi abiler vasıtasıyla gelen gidenin tanzimatı orada yapılıyor.
Evet.
Doğru mu abi?
Evet, evet, doğru.
Şimdi buyurun abi. O kitap evinden bahsedin küçük.
Doğru. Taşra'dan, taşradan gelenler dükkana gelir. Ondan sonra üstadı ziyarete gel, görmek istiyoruz derler. Babam da bekleyin der. Hemen varır üstada. Üstadımız e, kabul ederse buyur götürür, kabul etmezse rahatsızım kardeş der, kabul etmiyor der, gelir söyler onlara, misafirlere. Üstadımız kabul ederse alır götürürler. Tabii Rüştü abi pederi bildikleri için, e, emniyet bildiği için onlara müsaade eder. Onlar her zaman girer çıkar üstadın yanına. Direkt üstadı ziyarete gidemezler. Çünkü iki polis devamlı bekler kapının önünde, jipin üstünde. Onların görevi o. Üstadı beklemek. Kapıdan çıktım, nereye gidiyorsa hemen ellerinde telsiz, telefon var o zaman. Ellerinde telsizle büyük o. Doğru. Emniyete bir şeye Ankara'ya bildirirler. O zaman İçişleri Bakanı var, Namık Gedik, alçak. Direkt ona bağlı. O polisler direkt ona bağlı. Nereye? Gezmeye gitti üstad yine arkalarından şuraya gitti. Ara sıra üstadımız Emir Barla'ya gider, iki gün kalır, Emirdağ'ına gider, iki üç gün kalır. Böyle gelir. Eski kaldığı yerleri ziyaret eder, dönerler. Gelir, nereye gitti? Emirdağ'ına. Hemen bildirirler telsiz Ankara'ya. Onların görevi üstadı takip etmek. Onların vazifesi o.
Kitap, kitapçı dükkanı
Kitapçı dükkanında risaleler gizli satılır. Şimdiki gibi bir tane vitrine koyamazsın. Zaman zaman her ay aşağı yukarı taharri olur. Evimiz, dükkanımız. Bir tane kitap olsa da alır götürürler ezenleri karakola böyle.
ayrı bölme yapmış galiba babanız.
Ayrı, ha, dükkanda ayrı bir raf vardı. O bölme, o kapıydı, açılır kapanır. Orayı kimse bilmezdi. O bölmenin arkasında külliyat her zaman bulunurdu. İsteyen oldu, isteyen olduğu zaman
Ama çat diye çıkarıp vermiyor değil mi?
hayır, isteyen oldu mu siz geldiniz, bana şu lazım, birazdan gelin, ikindi gelin veya bir saat sonra gelin, temin ederim derdi. O gelesiye kadar tabii onun gözünden çıkarıp vermezdi. O gizli bölmeydi orası. O kardeş gelesiye kadar kitabı çıkmış, hazırlamış, paketlemiş, durur hemen. Geldim hemen veririz. Böyleydi.
Sık sık tarih olurdu. Tam e, Ezener efendim e, Gültekin Bey diyor, sırf Ezener abi için otuz defa Isparta'ya geldim gittim diyor. Bir kitap yakalarsa hemen götürürler şey açıkta olursa karakola.
Çok baskına uğrayan.
Ezener, ha. Ezener abi karakola götürdü polisler. Hemen alo şey gelir. E, Gültekin Bey haber verir. Gültekin Bey aman konuşmasın ben geliyorum, atlar gider Antalya'dan. Hatıralarında okudum da tam otuz defa diyor Isparta'ya geldim diyor.
Evet.
Ezener abi için diyor.
Var mı şey abi?
Efendim ondan sonra yani bir defasında da ev sahibi beni bilirdi, Sait diye seslenirdi. Yine girdiğimde e, Sait diye seslendi aşağıdan. İndim içerideki merdivenden aşağıya.
Fitnat Hanım mı?
Fitnat Hanım teyze rahmetli. Hacı Fitnat Hanım teyze bir büyük bir sini hazırlamış. Çeşitli meyveler koymuş içerisine. Bu siniyi yukarı çıkar. Meyvesi abiler hep beraber yiyin dedi.
Yemek mi koymuş abi?
Yemek değil, meyve.
Meyve, meyve.
Ha, meyve koymuş.
Muhtelif meyve koymuş. Ha. Siniyi başımın üstüne aldım, bir halde çıkardım merdivenden yukarıya. Salonda oturduk hep beraber ilk abilerle. Ondan sonra tekrar siniyi aşağı indirdim. O benim girdiğim gördüğümü de hemen şey yapardı, seslenirdi. Çok mübarek bir kadındı o da. Allah rahmet eylesin. Böyle böyle defalarca gördük işte, üstadımızı ziyaret ettik. Çocuktuk işte öyle bir şey gibi, Said abi gibi.
Biz de, bu da çocuk.
Şöyle ben de çocuğum tabii. Şuursuzca, bilinçsizce böyle şey yaptık.
Kaymakam hadisesini unuttuk abi. Çok önemli.
Ha, kaymakam.
Kaymakam hadisesini unuttuk. Bir de Os Osman abiyle ilgili bir hatıra Said kardeş söyledi de.
Ha,
Tireli, Tireli
Katip Osman mı?
ha,
Katip Osman. Tireli Nihat abi geldi Isparta ziyarete.
ha.
Said dedi beni bir şeye götür.
Katip Osman.
Katip Osman abinin evine götür bir ziyaret edelim. Katip Osman abi Denizli'de ustadından beraber yatmışlar.
Ha.
Beraber yatmışlar. Orada demiş, ustadım sen Mehdi misin demiş. Üstad ben Mehdi'nin piştarıyım. Mehdi kanunu ben hazırladım. O geldi, ben geldim. Şu cümleye bak. Nasıl? Ne? Evin bahçesinde diyor bir kiraz ağacı var diyor. Her sene o kiraz ağacından bir sepet topla ustada götürürdüm diye gönderdim. Üstad vefat ettiği sene kurudu. Ağaç kurudu diyor.
Allah Allah.
Şimdi ne anlatacaktık abi? Ha, kaymakam, kaymakam. Şimdi kardeşler, Ustad
Baban Efe miydi abi?
Efe'ydi, Eğirdir'in Efe'siydi. Eğirdir'in hem böyle şey Efe'siydi. Şimdi Ispar, Ustad kendi rızasına geldi ama Isparta'ya Eğirdir'e gidecek müsaade al, Akabe'ye gidecek müsaade al. İlama Barla'nın mahallesi, gideceksin nahiye müdüründen izin alacaksın da İlama öyle gideceksin. Öyle bir eziyet. Öyle bir eziyet yapılıyor yani.
Evet. Kaç kaç yapıldı?
Neyse Zübeyir abi rahmetullahi aleyh e, kaymakamın yanına gidiyor. Eğirdir kaymakamına. İşte üstad böyle böyle gelecek Eğirdir'e, müsaade edin. Orada kaymakam Zübeyir abi bir şey diyor orada, hakaret ediyor. Öyle bir hakaret ediyor. İttiriyor, merdivenlerin volkanına yapışıyor Zübeyir abi. Yani yapışmasa gidecek aşağıya. Peder bunu duyunca sinirleniyor şimdi. Ha, efelik yapmış kaymakam. Neyse gidiyor kaymakamın bürosuna, şeysine, kaymakam yok. Nereye falan yere göreve gitti. Oturuyor oraya kapının önünde, kaymakam bekliyor. Ne edeceğiz işte. Dövünecek, sövünecek. Usta da malum oluyor Isparta'da. Ustad arabaya biniyor, doğru kaymakamlığın önüne geliyor. Böyle beş yüz metre şu kapı gibi orada arabaya dur diyor. İçinde kim varsa talebelerinden çağırın gelin şunu diyor. Heh. Peder oraya geliyor. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya diyor. Biz de menfi hareketten men edilmişiz diyor. Bak.
Evet.
Orada bir, bir iki şey söylüyor. Peder oradan uzaklaştırıyor. Git diyor buradan. Tabii. Peder buyruğu kışkırtı gibi gidiyor orada. Üstad önünde bir durum orada. Ondan sonra Üstad da şeye geliyor. Geri Isparta'ya dönüyor gidiyor. Şimdi biz demirciydik. Ben görk çekerdim böyle. Ufak görk. Görk şeye ateşe hava veri, ateşe hava veri yanmasını sağla.
Tamam.
Hı.
Evet.
Devamlı böyle benim işim çek oğlum, asıl oğlum derdi bana. Üstad gelirdi. Arada bir ziyarete gelirdi. Bizim dükkanın önünde arabayı durdururdu. Bu demirci esnafı da hemen toplanırdı.
Hmm.
Hah. Üstad onlara güzel bir böyle hoş sohbet ederdi. Bir iki dakika. Onlar da çok hürmet ederdi. Ondan sonra oradan çeker giderdi. Bir hatıra.
Said abi, babanız Efe ama siz mülayimsiniz.
Evet.
Dedenize çekmişsiniz, o da mülayimdi. Gördüm ben Hacı Bahri abiyi.
Gördün mü?
Tabii hatıralarını aldım ben yanında.
seksen dörtte vefat etti.
Ya kabul etsin. Allah razı olsun.
Yok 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 yok.
El Fatiha.